Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte büyük bir daire, da, daireden son çıkan kazanır oynuyoruz. Sesimiz de geldi. Hemen. Şurada duralım ki başlayalım. Hemen şurada duralım ki başlayalım arkadaşlar. Biraz ses kısalım. Fazla ses olmasın. Çok kulağım vardı benim. Neyse hadi başlayacaksak oyuna basalım. Aha başladı vallahi. Hadi bakalım. Allah son çıkan yapacağız. Şimdi çıkanlar oldu bile. Aa niye çıktılar? Çadırdan demiyor. Daireden diyor. Bazıları çadıra git arkadaşlar. Ben burada dimdik dursam sanki ne olur. Neyse. Ee, arkadaşlar buraya basarsak şöyle dışarı. Tsunami. Ay tsunami. Tsunami geliyor. Bir yüksek zemine çıkmalıyım. Allahu Ekber. Burası yüksek değil ki. <gasps> Öldü. Ölmedim. Sadece yaralandım. Allahu Ekber. Çık çık çık. Çık. Canım çok az kaldı. O yüzden burada. Allah. Benim çok az canım kaldı. Nasıl can alacağım ki? Keşke oradan inmeseydim. Salyangozlarım dokunmayın. Ne anlamadım. <laughs> Niye çıkıyorsun? Çember içinde küçül... Ne çember küçülüyor arkadaşlar. Çember küçüldü. Benim canım da geldi öyle. Basacak mısın? Ne? Ay. Toplara mı değmeyeceğiz? Allah. Arkadaşlar zormuş bu arada. Kolay sanmıştım. Daire küçülüyor ve insanlar bayağı şey oluyor. Niye dışarı çıkıyor? Bir tuvalet içinde ortaya... Ne? Razaklardan kaç. O iki tane. İkili ama çok zor. Vallahi canım gitti vallahi. Ama neyse zaten çok canım var neredeyse.
Allah, bu ne? Ana Allah. Hayır, çemberin dışındayım. Ya arkadaşlar. Ben <coughs> galiba ne? Ne dedi? Ben mori, mori. Ben mori, mori. Ben mori, ben mori. Anladık. İyi, kendime gideceğim lobiye de. <coughs> Arkadaşlar ben lobiye gidiyorum. Çünkü zaten <laughs> aa bayağı kişi ölmüş veya gitmiş. Yeni baştan başlamış veya. Arkadaşlar şu an fazla ses şey yapamıyorum. Boğazım ağrıdı. Hazırım, hazırım, hazırım. Hazırım. Oyun, oyun. Arkadaşlar ya. Ay vallahi boğazım ağrıdı. Ya keşke orada çarpmasaydım onda ya. Çemberin dışına çıktım. Üf, ama oyun başlamıyor. E bu nedir ma? Ananı başlıyor işte. İlkler kolay zaten. Normal bildiğimiz yeşil ışık, kırmızı ışık falan filan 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 oynuyoruz ama diğerleri de bayağı zor. Bayağı. Ay uykum geldi bu arada. Şaka bir yana uykum geldi. Işınlanma bekleniyor. Neyse arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı. Başka hangi tür videoların gelmesini istiyorsunuz? Yorumları yorumlar kısmına yazın.